Evet, güzel insanlar. Şimdi sırada takdim edeceğimiz öğretmenlerin öğretmeni, hocaların hocası Melike Aslan'ın onur belgesini takdim etmek üzere huzurunuzdayım. Gerçekten misafirperverlik branşı olsaydı eğer, öğretmenlerin efsanesi olurdu. Gerçekten unutulmaya yüz tutmuş o görgü kuralları, adab-ı muaşeret, sınıf öğretmeni ve etrafındaki herkesi güzel gönlünde birleştiren gerçek bir misafirperver, gerçek bir asilzade, kıymetli Rafet Aslan Başkanımızın da kızı Melike Aslan'ın onur belgesini kıymetli iki bin yirmi üç e, öğretmenlerin kraliçesi diyelim Gülcan Hocam'ı arz ediyoruz. Ve kim Gülcan Hocam'a, Melike Hanım'a verilmek üzere, ona takdim etmek üzere Sayın Müsteşarımızı arz ediyorum, Sayın Valimi arz ediyorum, Sayın Profesör Doktor Taner Bozkuş Hocam'ı bir daha yoracağız. Kıymetli Profesör Doktor Mehmet Tekin Hocam'ı ve Profesör Doktor İsa Eliri Hocam'ı arz ediyoruz efendim. Ve Dünya Akademisyenler Birliği Genel Başkanı Sayın İsmet Taş da olsun bu karede arz ediyoruz efendim. Efendim onur belgemiz Melike Aslan hanımefendi için, kıymetli hocamız için Benli köyüne gidiyor efendim. Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, efendim.